Hoş geldiniz arkadaşlar. Dört büyüklerin İngiltere'de olduğu kariyerimize devam ediyoruz. En son maçlara bakalım. En son maçlarda 6 maç oynamıştık. 2, 4, 6, 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldık. İyi bir video olmuştu. Şimdi önümüzdeki 6 maç yapıp bu sezonu bitireceğiz. West Ham maçına geçiyoruz. West Ham maçı önemli. Hemen altımızda bulunuyor West Ham. Yani muhakkak yenmemiz gerekiyor. Oliveira cezalıymış. Bu şekilde başlayalım. Yapma, bomboş geliyorlar ya. Paketi Henry topu kaptı. Aslan Henry ver ara pasını. Baturina'ya doğru. Baturina'dan Icardi'ye. Icardi karşı karşıya Icardi. Çevir içeri. Veron attı. 1-0 öndeyiz. Icardi kendi atamadı. Attırdı. 1-0 öndeyiz. Veron'a verdi pası. Offside yok. Maç 1-0 bitti. Veron'un attığı golle. Tottenham son dakikada gol buldu. Gol bulmasaydı yakalayacaktım yani. Puan farkı 3'e düşecekti. Ama Leicester'la puan farkımız düştü. 1 puan var. Crystal'la hala 4 puan var. Son 5 maç kaldı. Bakalım nasıl olacak. Arsenal maçına geldik. Yani evimizdeyiz. Çok bir umudumuz olmasa da gene de oynayacağım. Nelson'u gol. Kerem kaptı. Mertens'e verdi. Mertens ne yapıyorsun ya? Top kaptırdın. Hem hatamızı öldürdün hem kontratağa çıktılar. Ah, golü de yedik yani. Ne diyeyim. Mertens'in kaptırdığı topla golü yedik. Hücumda top mu kaptırılır? Adamlar kontraya her zaman güzel çıkıyor. Arsenal ikinci golü buldu. Nketiah'la. Icardi'ye doğru geçmedi top. Leonardo indir. Zakarian attı. 2-1 oldu.
2-1 gerideyiz. Son bir şans kullanabilirsek 2-2 yapabilir miyiz acaba? Leonardo indirdi. Çok güzel gol. Yaptık topu. Icardi'ye doğru. Icardi karşı karşıya. Icardi 2-2 oldu. Icardi gol krallığında ikinci sırada golü buldu. Marcos Leonardo ikinci asistini yaptı. Maç böyle bitsin ya da bir daha bulabilirsek bulalım. Bulamazsak böyle bitse de olur. Yapma, karşı karşıya. Ya hemen mi yenir ya? Hemen biraz direnç gösterseydiniz bari. Adamlar santra yaptı, gol attı ya. 3-2 yenildik Arsenal'e karşı. 2-2'yi bulduk. Hemen ardından 3'ü yedik. Leicester yenildi rakiplerimizden. Tamam, sıkıntı yok ondan. Crystal yenmiş ya. City sen ne yapıyorsun? Neyse, Tottenham yenilmiş. Brighton da yendi. Sıkıntı. Son 4 maç. Manchester United maçına geldik. Bir zor maç daha. Bakalım hedef galibiyet alabileceğiz mi? Hadi gol olsun bu gol. Atacağımız bir gol her şeyi değiştirir. Veron aslanım, güveniyorum sana. Baturina'ya doğru. Baturina verdi Brooks'a. Brooks Icardi gördü. Icardi attı. Hakem yapma. Hakem yapma. Ve gol geçerli, işte bu. Rakiplerimizin çok zorlu maçlarının olduğu bir haftada mağlubiyet alıyorlar. Galibiyet çok önemli Manchester maçında.
Çok güzel pas. Yapmayın ya. Saniyesinde gol yiyoruz. Yemeyelim bunda da. Hadi yakala. Aferin Starlo. Aman top kaptırmayın. Baturina ne yapıyorsun Baturina ha? Aferin. Ver buraya. Dubois'e doğru. Dubois yap. Yapma be. Aferin Baturina. Torreira. Zakarian. Brooks'ta top. Brooks karşı karşıya attı. 2-0 oldu. 2-0 oldu. Leicester yeniliyor. Diğer rakiplerimize de bakalım. Tottenham'da yenilirse çok iyi olacak. Tottenham yeniliyor. Crystal Palace da geriye düştü. Muhteşem bitti. Bu hafta bakalım puan durumunda ne durumdayız? 8. sıradayız. 4 puan fark kaldı. 3 maçımız kaldı. Haftaya Fener'le oynuyoruz. Fener'i yenmemiz lazım. Fenerbahçe'yi kesinlikle yenmemiz lazım. Zaten küme düşmeye garantilemiş. Fenerbahçe maçına geldik. Crystal Palace Liverpool'a yenilmesi lazım. Az önce yenilseydi ne güzel olacaktı ya. 90'da gol buldu. Liverpool'a yenilirse biz de yenersek puan farkı 1'e inecek. Tottenham'ın da yenilmesini istiyorum en azından. Yani yukarılar Tottenham'ın da yenilirse bizim için çok iyi olacak. Peşimizde Leicester var. Leicester da West Ham'la oynuyor. Onlar da birbirini yerse berabere kalırsa iyi olur bizim için. Başlayalım. Mutlak galibiyet gerekiyor. Kesinlikle yenmemiz gerekiyor. Kadromuz bu şekilde. Başlayalım. Sergio ile serbest vuruş kullanıyoruz. Talo 90'a gönderdi. 1-0 öndeyiz. Öbür maçlarla canlı olsaydı bizim için iyi olurdu be. Aynı anda olması heyecan veriyordu. Neyse öndeyiz. Stalo'ya tekrar doğru olmadı. Kapalım şu topu. Kapalım, gol yemeyelim. Torreira yapma be. Kırmızı kart. Hakem offside hakem. Açık offside.
Net yani. Haydi Henry yap ortanı. Baturina. Icardi'de top. Icardi çevirdi. Zaniolo attı. 2-0 ve bu maç burada biter artık. Sergio çevirdi Icardi'ye. Icardi'den de Zaniolo'ya. Zaniolo golünü attı. Sergio Oliveira çevirdi içeri, hakem penaltı noktasını gösterdi. Sutalo'ya yapılan Icardi kullansın. Icardi topun gerisinde. Icardi attı. Bu maçı da boş geçmiyor. Icardi. Icardi'nin penaltısı çok rahat bir şekilde kullandı ve 3-0. Güzel skor. Ve bu sonuçlara da bakacağız. Tottenham'ın yenilmesi gerekiyor. Tottenham yenilirse bir sonraki maçımız Tottenham'la diye hatırlıyorum. Yenersek bizim için iyi olur. Leicester yenilmiş. Güzel. Crystal yenilmiş. Tottenham berabere kalmış. Tottenham'la puan farkımız 3. Ve Tottenham maçına geldik. Crystal kimle oynuyor? Fener'le oynuyor. Kesin yener. Onu geçelim. Bizim Tottenham'ı yenmemiz lazım. Leicester de peşimizde. Leicester boş yer. Zaten 4 puan fark atmışız. 2 maç kaldı. Kesinlikle yenmemiz gerekiyor. Bakalım nasıl sonuçla ayrılacağız. Torreira cezalı. Oliveira, Baturina oynayacak. Kazamız mübarek olsun. Başlayalım. Tottenham ilk maçta bizi dağıtmıştı. Galibiyet şart bizim için. Aferin, Veron kaptı. Icardi'ye doğru bir pas. Icardi karşı karşıya. Icardi. Dakika 1. Icardi golünü attı. Skoru koruyalım. Galibiyet çok önemli bizim için. İki farklı galibiyet alırsak her türlü öne geçeriz. Golünü attı Icardi. Muhteşem bir detaysın Icardi. Seneye bizle beraber. İkiyi bulsak çok rahatlayacağız da. Yani her an hata yapabilecekmişiz gibi geliyor bana. Bak yaptı bile. Yapma karşı karşıya. Yapma be. Nasıl çıkaramıyorsun sen bunu? Ya Sutalo yapılır mı bu be? Ne güzel 1-0 öndeyiz. İlk 8'e 7'ye girmişiz.
Fenerbahçe 2-1 bitirdi maçı. Biz de 1-1 bitirdik. Fenerbahçe kurtardı bizi. Fenerbahçe 2-0 yapmış. 90 artı 1'de 2-1 olmuş. Neyse, Fenerbahçe sayesinde ilk 7'ye girmiş durumdayız şu anda. Yani şu golü yemeseydik, hatalı golü, bizim için çok iyi olacaktı ama olmadı. Son haftaya taşıdık en azından umutları. Ve son haftaya geldik. Leicester deplasmanda oynayacağız. Yani çok zor maçtı. Yenilirsek ne olacak diye düşündüm. Ve Crystal'la Manchester'la oynuyor. Manchester yener diye düşünüyorum. Crystal'ı yenerse, biz de yenilirsek en azından 7'de kalırız. Fazla fark yemeyelim de. Yani galibiyet için çıkacağız ama belli de olmaz. Önümüzde Tottenham var. 3 puanla Tottenham'da West Ham'la oynuyor. O da ayrı bir maç. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Zaniolo geçen maç sakatlanmıştı. Brooks'ta başlayacağız. Çıkar çıkar, bir şey olmaz. Başlayalım. Ya Henry nereye atıyorsun yani? Adama doğru attın. Bunlar da şimdi kontraya çıkıyor. Aferin Stalo. Brooks yapma be. Topu kaptık. Icardi'ye verdik. Icardi olmadı. Tekrar kapalım. Torreira topu kaptı. Aslansın be. Çevir içeri. Torreira'dan Henry'e. Henry'nin vuruşu olmadı. Brooks vurdu ve gol. 1-0 öndeyiz deplasmanda. Şu an Tottenham'da yeniliyor. 1-0 öne geçtik. Bakalım sonuçlar, skorlar ve durum ne? Tottenham hala yeni ve 6. sıraya yükseldik. Bu çok iyi. Manchester Crystal'ı hala atamadı. Starlo indirdi Brooks. Aferin. Icardi'ye doğru. Icardi karşı karşıya ve penaltı, hakem kırmızı kart istiyorum. Penaltı 2-0 olursa çok rahatlayacağız. Pozisyon inceleniyor ve penaltı kararı verildi. Icardi topun gerisinde. At Icardi'ye. Icardi attı. 2-0 oldu. Çok rahatladık. Bu sezonki 32. golü. Haaland'dan sonra en golcü ikinci isim.
Yok. Avrupa potasına girdik. Yapma kaleci, ne geziyorsun orada be? Manchester attı. Bu da sevindirici bir gelişme. Tottenham atmasın bari de 6. sırada bitirelim. Kalecinin yaptığı hatayla Leicester öne geçti. Nelson'la geliyorlar. Mertens iyi uzaklaştır be. Kaleci ne yapıyorsun? İkinci hatası bu ya. Üst üste iki hatayla beraberliği yakaladılar. Ya ne güzel 6. sıradaydık ya. Kaleci satacağım seni ya. Daha iyisini düşünüyorum. Daha iyisini bulabilirsem sağlamlaştırmam lazım. Haydi Torreira. Henry'e. Henry yap ortanı. Torreira'ya. Torreira olmadı. Olmadı. Kontraya çıkıyorlar. Kapalım şu topu. Aferin Sacha Boey. Kara tren Sacha Boey topu kaptı Mertens'e. Mertens'ten Icardi'ye. Icardi yapma be. Veron tekrar kaptı ve kaptırdı. Tekrar kapalım haydi. Olmadı. Bunlar kontraya çıkıyor. Biz kontraya geldik derken. Kaleci nasıl hatalı goller yiyorsun? Yani bu nasıl goldür ya? Üstüne gelen topu bile kurtaramadın. Şuna bak. Ve maç bitti. Avrupa potasında bitiriyoruz. 7. sırada bitirdik. Avrupa'ya gidiyoruz. Crystal Palace Manchester'la oynaması bizim için büyük bir şans oldu. Yani şurada zaten Tottenham yenilmiş. Biz de 2-0 öne geçmişken şu maçı bitirseydik 6. bitirecektik. Olmadı. 7. sırada bitiriyoruz. Konferans Ligi'ne gideceğiz. Trabzonspor ligden düştü. Trabzon'da düştüyse 3 takımımız birden düşmüş. Hayırlı uğurlu olsun. 7. olduğu için 31 milyon euro para girecek. 31 milyon para gelirse hemen maaşı parayı vermeleri lazım bize ki Transferlerimizi yapalım. Bu arada Icardi, Zaha, Hakim Ziyech ve Tete transferlerini yapacağım. Galatasaray'ın yaptığı şekilde yapacağım. Ve Angelino. Ona göre de takımın orta sahaya Torreira'ya yardımcı iyi bir Torreira tipinde oyuncu almayı düşünüyorum. Defansın ortasına biraz daha sağlam bir oyuncu ve kaleciyi de değiştirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Bu sezonu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda sezonun özetini yaparız, konuşuruz ve transfer dönemini bitiririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.